Otel arıyorlar.
Hoş Geldin Bebek Projesi hayata geçirildi. Kütahya Belediyesi'nin sosyal sorumluluk projelerinden olan Hoş Geldin Bebek Projesi, Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu tarafından başlatıldı. Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde start verilen proje, tanıtım töreninde bir konuşma yapan Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu şunları ifade etti. İlimizde yapılacak olan her türlü projede kamu kurum ve kuruluşlarıyla ortak çalışmalar yapmak anlamlı olacaktır diyerek şehrimize yeni katılan hemşerilerimize şöyle seslendi. Hoş geldin, güzel şehrimizin güzel bebeği, minik hemşerim, annene, babana, ülkemize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmen temennisiyle sana ve ailene Cenab-ı Hak'tan mutlu bir ömür niyaz eder, o minik gözlerinden öperim. Hoş Geldin Bebek Projesi kapsamında dünyaya yeni gelen küçük çocuklarımızın ve ailelerin yanında olmak, onların sevinçlerini belediye olarak paylaşmak ve çocuk dostu bir belediye olma noktasında böyle küçük de olsa böyle bir katkıda bulunmak istedik dedi. Proje kapsamında dağıtılacak olan paketlerin içerisinde zıbın takımı, battaniye, bebek bezi, emzik ve tebrik kartından oluşan paket bundan böyle şehrimizde dünyaya gelen bebeklere dağıtımı yapılacaktır denildi.
Gelir zaten arkadaşlar verirler şifre.
Geliyormuş.
Direkt, evet.
Bağlantı kurduğumuzda geliyor.
Evet.